Asıl ÖSYM şöyle soracak arkadaşlar. Şimdi bakın soru şöyle gelecek. ÖSYM medyanı da sever ve sorar. Şimdi asıl soru nereden gelecek? Bir bakalım. Nasıl gelecek? Şimdi mantığını öğrettim. Puanlarımızı bir yazalım. Biraz önce de yazmış mıydık? Biz 10 alan, 20 alan, 30 alan, 40 alan, 50 alan. Bunların karşısına frekansları yazdık mı? Yazdık. 3, 5, 4, 2. ÖSYM bize bunun neyini sorsun? Modunu sorsun. ÖSYM modun diğer adı tepe değer, unutmayın. ÖSYM bize bunun medyanını sorsun. Medyanını sorsun. Diğer adı ortanca, unutmayın. Sınıf mevcudunu sorsun. Bak sınıf mevcudu hiç konuşmadık. Şimdi onu da ekleyelim. Sınıf mevcudu. Bir şey daha sorsun ÖSYM bize. Bir ara sormuştu. Sınıfı modun üstündekiler geçerse kaç kişi geçer? Sınıfı modun üstündekiler geçecekse, sınıfı modun üstündekiler geçecekse kaç kişi geçer? Ben biraz önce yığmalı frekans yazmıştım. Hatırlıyor musunuz? Bakın daha basit bir şey öğreteceğim şimdi size. Peki ilk sayıyı aynen yazıyor muyduk? 3'ü aynen yazıyor muyduk? Yazıyorduk. Peki bu 3'ün içinde kimler vardı? 1, 2. İyi dinleyin burayı. İlk derse başlarken yığmalı frekanstan bahsetmiştik. Frekansları üst üste topluyoruz diyor. Burada çok işimize yarar. İlk sayıyı aynen yazın 3. Bu 3'ün anlamı 1, 2, 3'tür. Ama 3'te biter. Dikkat edin. Bittiği yere. Sonra çapraz mı topluyorduk? 3 ile 5'i toplayın. 8. Peki 3 burada bittiyse, 3 burada bittiyse burada kimler var? Burada kimler var? Söyleyin bana. Bu 3'ün içinde 1, 2, 3 var. 3 ile 5'i topladık 8. Bu 8'in anlamı ne? İlk 8 kişi. Peki 3'e kadar yazmıştım. Kaçtan başlayacağım burada? 4, 5, 6, 7, 8. Aslında ben şu anda ne yapıyorum biliyor musunuz? Birinci kişi, ikinci kişi, üçüncü kişi, dördüncü kişi, beşinci kişi diye gidiyor gibi düşünün. Peki 8 ile 4'ü toplayın. Bunu bir kere oturttuğunuzda bir daha 3 saniyede yapacaksınız. 8 ile 4'ü toplayın 12. Peki burada kaçta bitti? Burada kaçta bitti? 8'de bitti. Burada kaçtan başlayacak? 9. Bak buraya dikkat et. 9, 10, 11, 12. 12'ye kadar getirdim. 12 ile 2'yi topla. 12 ile 2'yi topla. 14. 12'de bitti. 12'de bitti. Kim kim var burada? 13 ve 14 var. Bilerek geniş geniş yazıyorum. Bir daha rahat yorumlayalım. Peki 14 ile 3'ü toplayın.
17. 17'nin içinde kimler var? 14 burada bittiği için. 15 var. 16 var. 17 var. Yığmalı frekansın mantığını anladık mı sevgili arkadaşlarım? Peki şuradaki 17 rakamı bize neyi veriyor? Yığmalı frekansın sonundaki şu 17 rakamı bize neyi verir? Sınıf mevcudu. En son 17 rakamı bize sınıf mevcudunu verir. Peki frekansları toplasak da 17 eder miydi? Şunları toplasak da 17 eder miydi? 3, 5 daha 8, 12, 14, 17. Zaten frekansları toplayarak gittik. Doğru mu? Yığmalı frekansın sonundaki sayı bize sınıf mevcudunu veriyormuş. O zaman sınıf mevcudu kaçmış? 17'ymiş. Modum kaçmış? Modum kaçmış? En büyük frekansa bakın, en büyük frekansa bakın ya da en çok alınan puanı söyleyin bana. En çok alınan puan. Şuradan bile belli oluyor. En çok alınan puan kaç arkadaşlar? Nerede çokluk orada modluk? 20. Peki modumuz 20. Biraz önce çözdük. Peki medyanı pratik bulalım mı? Medyanı pratik bulalım mı? İyi dinleyin. Medyanı pratik bulacağız şimdi. Uzun uzun yazmayacağız. Sınıf mevcudu kaç? Frekansın sonucu bize sınıf mevcudunu veriyor. Bakın burada yazdım. Sınıf mevcudumuz kaç arkadaşlar? 17. Tek mi çift mi? Tek. 17'ye bir ekle kardeşim. 18. 2'ye böl kardeşim. 9. Bana 9'u bul kardeşim. 9 nerede? 9 nerede? Bul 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 bul. 9 nerede? Aha ancacık burada. Aha burada. Peki ÖSYM sana bu 9'u böyle verir mi? ÖSYM sana böyle 9'u verecek mi? Vermeyecek. Sen 9'un burada olduğunu bileceksin. Anladınız mı? 9'un burada olduğunu bileceksin. 9'u buldum. Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi. Hop. Medyan kaçmış? 30. Pratik değil mi arkadaşlar? Hemen hızlıca yığmalı frekansı yazar. Hemen çat bulabilirsiniz. Şimdi az olursa önemli değil de 100 kişi olursa ben 100 kişiyi de yazamam. 17'ye bir ekle 18. 2'ye böl 9. 9'u buldum karşısında 30.